Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya Kepez'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden, en kalitelilerinden birine Burdur Halı Temizleme'ye konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Hayri Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Hayri Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş, hoş geldiniz Aslan Hanım.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, İyiyim.
Efendim öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Hayri Bey, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyorum.
Evet. Evet.
Hayri Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Hayri Bey aslen Burdurlu, Burdur Çavdır Ambarcık Köyü'nden Antalya'ya yerleşmiştir.
Hı hı.
iki bin beş yılında bu sektöre girmiştir. Yaklaşık, evet,
iki bin beş yılından beri bu sektörde hizmet vermektesiniz.
vermekteyiz, evet.
Biraz da firmamızdan bahsedelim. Burdur Halı Temizleme kaç yılında kurulmuştur ve verdiğiniz hizmetler nelerdir burada?
Burdur Halı Temizleme iki bin beş yılında kurulmuştur.
Hı hı.
Verdiğimiz hizmetler halı yıkama, her türlü halı çeşidini yıkmaktayız.
Hı hı.
Bunun yanında battaniye, yorgan, koltuk temizliği gibi ve yerinde yıkama hizmetleri vermekteyiz.
Aslında evimizde kullandığımız ve aslında mikroplar için en çok barındıran ürünlerin temizliğini biz burada en hijyenik ve en kaliteli şekilde gerçekleştiriyoruz.
Evet. Evet, evet.
Peki bu temizleme aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz? Hassas olan noktalar nelerdir? Biliyorsunuz ki temizlik insan sağlığını birinci dereceden etkileyen bir faktör aslında.
Evet. Şimdi biz e, şu, önce şu açıdan bakıyoruz. Müşterinin halısı aslında e, evinden çıktığı anda müşterinin değildir. Bu halı artık bize emanettir. Bizim sorumluluğumuzdadır.
Evet.
Onun için de biz müşterinin halısını servisimiz aldığı vakit getirir, önce bir leke çalışmasını yapar, toz alma çalışması yapar. Ondan sonra otomatik sistemdeki makinelerimizde bunlar e, her halının kendine uygun olan deterjanı ile beraber yıkanır. Her halı aynı deterjanla yıkanmıyor.
En ince detayından, en hijyenik yerinden aslında burada hizmet veriyoruz diyebiliriz.
Tabii. Çünkü
Burdur Halı Temizleme olarak.
diyebiliriz efendim. Evet. Çünkü biz zaman içinde tecrübe edilerek halıların her türlü kesimini tanıdığımız, bildiğimiz için burada yünlü halılar, yünsüz halılar, e, ipekli halılar, e, el dokuma halılar, bir sürü halı çeşidi var.
Evet. Bir sürü halı çeşidi var.
Biz bunun hepsini bir tutamayız. Bunlara hepsine farklı işlem yapmak.
Hepsine farklı işlemli, farklı temizlikli, farklı titizlik uyguluyoruz biz burada.
E, evet. Uyguluyoruz. Evet. Bunun,
Efendim biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim.
evet.
Toplamda kaç metrekarelik bir alanda ve kaç kişilik uzman kadroyla hizmet veriyoruz?
Şu anda biz beş yüz metre kapalı bir alanda hizmet veriyoruz. Ee, sezona göre değişiyor çalışanlarımız.
Hı hı.
Asgariye dört çalışanımız oluyor kış aylarında da olsa.
As olarak dört tane uzman personeliniz bulunmakta.
dört tane tabii bu sekiz, sekiz ila ona kadar çıkabiliyor. Sezonda yükseliyor işçi adeti.
Peki efendim bu hizmetlerinizde kullandığınız hijyen malzemelerini nerelerden temin ediyorsunuz ve bu temin aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi efendim e, Biz e, kullandığımız ilaçları önce e, ucuz bir ilaç almıyoruz.
Kimyasal olmamasına dikkat ediyoruz.
Kimyasal olmamasına dikkat ediyoruz. Çok ucuz ürünlerle burada halılara işlem yaptığımız vakit
Eskimesine de sebep oluyor aslında kimyasal ürünler.
evet, istediğimiz sonucu da alamıyoruz. Ee, uzun vadede halılarda zarar verdiğini bildiğimiz için e, genelde organik e, şeylere bakıyoruz.
Hı hı.
İlaçlara, hijyenik bakıyoruz tabii ki.
Hijyenik ilaçları kullanmaya özen gösteriyorsunuz.
Tabii bunu arıyoruz. Genelde yurt dışından gelen mamuller de var. Yurt içinde üretilen kaliteli ürünler de var.
Efendim, her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntısı olduğunu düşünüyoruz.
Ne? Evet.
Biraz da sektör sıkıntımız üstünden sohbetimize devam edelim.
Evet.
Sektör sıkıntılarımız nelerdir?
Sektör sıkıntımız başta rekabet ortamıdır.
Hı hı.
Kaliteli hizmet e, ortamıdır. Şimdi biz e, uzun vadede bir markalaşmayı ele alan bir firma olduğumuz için sürekli kaliteli hizmet vermeyi, müşteriye iyi hizmet etmeyi, evet, ön planda tutarak e, hizmet ettiğimiz için tabii ki e, belirli maliyet oranı değişiyor.
Evet. Hijyenik hizmet vermeyi, kalite ve hijyeni aslında ön planda tutuyoruz. Hı hı. Evet.
Kurumsal bir işletme gibi iş yerimizi uzun vadeye taşımak, evet, işletmeyiz.
Kurumsal bir işletmeyiz.
Uzun vadeye de bu şekilde taşımak istediğimiz için bu işleri basit usulde yürüten arkadaşlarımız da var.
Hı hı. Merdiven altı firmalarda bulunmakta.
Tabii var.
Bu da haksız rekabet aslında ön ayak olmuş oluyor.
Bunlar diyelim ki haksız rekabete e, neden oluyor. Emeğin karşılığını almadan biz nasıl hizmet edeceğiz? Emeğin karşılığını alacağız ki müşteriye iyi hizmet edelim.
Evet. Hı hı.
Burada tabii ki müşteri fiyat konusunda bir dengede sıkıntı olabiliyor. Yani e, rekabet ortamı sıkıntı yaratıyor.
Evet, haksız rekabet, kalifiye eleman sıkıntımız.
Evet. Bir de şöyle bir durum oluyor bizim sektör açısından. E, sektörümüz e, e, geniş alanı istiyor. E, bunu da tek başına yapma şansı biraz zor, yatırım yapma şeyi.
Evet.
Tabii ki buradan dolayı da ruhsat, ha, ruhsat sorunu veya buna benzer sorunlar yaşıyoruz belediye ile.
Aslında nankör bir sektör. Anlıyorum.
Yani bizim değil, bütün e, sektörde böyle bir sorun var.
Hı hı.
Buna ileride de bir çözüm üreteceğine inanıyorum.
Umarım çözüm üretilir. Buradan da onun mesajını vermiş olduk efendim.
İnşallah.
Yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla e, sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız Burdur Halı Temizleme olarak. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok temizleme firması hizmet vermekte. Sizleri diğer temizleme firmalarından ayıran en önemli özellik nedir? Ve müşterilerinizin Burdur Halı Temizleme olarak sizleri tercih etme sebepleri nelerdir?
Şimdi ilk önce insan unsuruna bakmak lazım. Burada bir insanlara yaklaşıma bakmak gerekiyor.
Evet.
Biz e, şimdi müşterimizi e, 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 sevdiğimiz kadar halısını da sevmek durumundayız. Ona o şekilde hizmet ediyoruz. Daha müşteriye gitmeden yani yani o ona göre de hizmetimiz gerçekleşiyor.
Aslında kendi ürününüz gibi davranıyorsunuz. Ona göre de burada hizmetimiz gerçekleşmekte.
Diyelim ki bir müşterinin zamanını çalmamamız gerekiyor. Diyoruz ki şu saatte, şu zaman aralığında size halınızı teslim evet, edeceğiz veyahut da şu saatte alacağız diyoruz.
Zamanında iş teslimi yapıyoruz. Evet.
Halınızı sizden teslim alacağız diyoruz. Burada bu zaman şeyine e, çok azami özen gösteriyoruz ki ne onun zamanını çalalım. Çünkü akşama kadar halıcı gelecek diye beklemesin diye.
Bu yönüne bakıyoruz.
Bu aslında en büyük farkınız ve tercih edilme sebebiniz de oluyor.
Evet. Bunun yanında müşteriden bir şikayet geldiği an vakit en kısa sürede onun sorunuyla ilgilenmek de birinci planda geliyor bizim firmamızın açısından.
Hı hı.
Yani onu başımızdan sallamıyoruz. Bir şikayet verse ön plan,
Gayet özenli, titiz bir çalışma gerçekleştiriyoruz.
tabii ön plandadır.
Kaliteli, hijyenik hizmet veriyoruz burada.
Yani şikayeti hemen dikkate almak durumundayız yani.
Evet.
Evet.
Efendim son olarak değerli müşterilerinize buradan iletmek istedikleriniz nelerdir?
Efendim, müşterilerimize iletmek istediğim şudur. Önce ben müşterilerime bizleri bugünlere taşıdıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz müşterilerimizin bize güven, güveni ve bizi takip etmesiyle bugünlere iş yerimizi taşıyabildik. Kendimizi bugünlere getirebildik. E, yine de müşterilerimizin sayesinde daha ileri gideceğimize inanıyorum. Müşterilerimizin hiçbir zaman bizim iyi niyetimizden e, ve onlara e, iyi hizmet etmemizden kuşku duymamalarını da e, bekliyorum.
Efendim ben de bu hoş sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum Hayri Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Ancak henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize de Burdur Halı Temizleme adına bir davette de ben bulunmak istiyorum.
Buyurun efendim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Değerli izleyiciler, Antalya Kepez, Burdur Halı Temizleme'den seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli ve hijyenik hizmetleriyle Burdur Halı Temizleme'ye beklenmektesiniz. Muhakkak gelinip görülmesi ve hijyenik hizmetlerinden faydalanması bizlerin de sizlere tavsiyesidir. Efendim başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederim Aslı Hanım.
Rica ederim. Değerli izleyiciler, Antalya Kepez, Burdur Halı Temizleme'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.